Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle HighHeelsDance dersleri için topuklu ayakkabı seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onları anlatacağım. Özellikle yeni başlayan öğrencilerimin en sık sorduğu soru hangi topuklu ayakkabıyı almalıyız, nasıl bir topuklu ayakkabı kullanmalıyız? Dikkat etmemiz gereken birinci ve en önemli şey yükseklik. Ders almaya başladığınız gibi ilk istediğiniz şey, ilk hevesiniz olabildiğince yüksek, ince topuk e, ayakkabıları kullanmak. Yeni başlayanlar için aslında bu durum tam tersi olması gerekiyor. Ve topuklu ayakkabı seçerken normalde e, iş yerinde veya e, yolda yürürken veya gece dışarı çıkarken kullandığınız topuklu ayakkabıların yüksekliği dans etmeniz için olması gereken yükseklik anlamına gelmiyor. E, çünkü dans ederken topuklu ayakkabıyı çok farklı şekillerde kullanıyoruz. Bileklerimizi çok fazla kullanıyoruz ve çok güçlü olması gerekiyor. E, topuk boyu arttıkça bileğimize yüklenmemiz daha da artıyor ve bileğimizi daha çok zorlar hale geliyoruz. Bileğimiz ne kadar güçlenirse o kadar yüksek topuklu giyebilir hale geliyoruz. Her insanın bilek gücü ve esnekliği çok farklıdır. Aynı zamanda sadece bilek kısmı değil, uç kısmının esnekliği de çok farklıdır ve her insanın ayakkabısının yüksekliği buna göre değişir. Topuk boyu çok yüksek olduğu zaman bazı teknik şeyleri e, tam anlamıyla alamıyoruz. Dizimizi kırmak zorunda hissediyoruz. Dolayısıyla yükseklik çok ama çok önemli. Yeni başlayanlar için kesinlikle ama kesinlikle kısa boyda bir topuklu ayakkabı olmalı. En önemli şey sağlığımız, özellikle dans ederken bu çok daha hassas bir konu haline geliyor. Ve ikincisi de tekniğimizi tam oturtmak istiyorsak yüksekliğine dikkat etmemiz çok önemli. Yeni başlayanlar için topuk yüksekliği aşağı yukarı nasıl olmalı derseniz bir tane örnek göstereceğim. Bunun yüksekliği çok ideal bence. Belki biraz daha kısa bile olabilir eğer zorluyorsa. Ve kalınlık olarak da çok ideal. Bundan daha fazla kalın olursa biraz hantallaştırıyor. Daha ince olursa zorlaştırıyor. Dolayısıyla bu kalınlık ideal. Boy olarak da ideal ama belki bu bile zorlarsa sizi daha da kısaltmaya gidebilirsiniz. Advanced sınıfları için bilek esnekliği ve gücünü kazanmış olanlar için bu topuk boyları ve incelik olarak daha ideal. Bilek esnekliği çok güçlü olanlar varsa, balerinler varsa bu boylara kadar çıkabilirler.
Dikkat etmeniz gereken ikinci önemli şey platform olmamalı. Ama asla olmamalı. Bu ayakkabıda göreceğiniz gibi platformlu ayakkabıları asla kullanmıyoruz. Platform bizi yerden uzaklaştırır. Dans ederken yere sağlam basmamızı, yere tutunmamızı engeller. Grounded olmamızı engeller ve aynı zamanda bu ayakkabılarla point yapamayız. Point flex'leri uygulayamayız. Dolayısıyla platform topuklu ayakkabı asla kullanmamanız gerekiyor. Bu incelikte olması lazım önlerinin ki point flex yapabilelim ayakkabıların ucuyla. Aynı zamanda bu yere o kadar sağlam yapışıyor ki yere sağlam basabiliyoruz, yere grounded olabiliyoruz. Dolayısıyla ön kısmının da e, ince olması çok önemli. Dikkat etmeniz gereken üçüncü önemli şey bilek desteği. Dans ederken bileğinizi saran bir ayakkabı olması çok önemli. Sağlığınız için en başta ve e, bileğinizi güçlü tutması için. Çünkü bileğimizi inanılmaz fazla kullanıyoruz ve dans ederken bütün yük bileğimize biniyor. E, mesela şunun gibi, burada göreceğiniz gibi ip olan veya yarısı sadece topuk kısmına destek veren ayakkabılar yanlış tercih. Bileği tam anlamıyla sarması lazım. Ee, burada göreceğiniz gibi bu bileği tam kavruyor. Bağcıklarıyla bileğini sıkabiliyorum. Veya bir örnek daha. Bu aynı şekilde bileği tam kavruyor. Bağcıklarıyla ayarlayabiliyorum. Bir örnek daha gösterecek olursam bu da aynı şekilde. Bilek desteği çok ama çok önemli dans ederken bileğimizin sağlığı için bilek desteği olmasına dikkat ediyoruz. Dikkat etmeniz gereken dördüncü önemli şey de ayakkabıların ucunun çok açık olmaması. Eğer şu kısmı çok fazla açık olursa parmaklarınız buradan dışarıya fırlayacaktır. Ve parmaklarımız dışarıya fırladığı zaman özellikle yer koreografilerinde çok sıkıntı yaşarız. Parmaklarımız yaralanır, tırnaklarımız atabilir, ee, çok ciddi sakatlanmalara yol açıyor. Dolayısıyla burada şerit olanları da tercih etmemeliyiz. Parmakları tam kavrayacak ve dışarıya ayaklarımızın çıkmaması lazım. Çünkü topuklu ayakkabıyı kullanırken yüksekliğinden dolayı biliyorsunuz ki ayaklar biraz daha ön kısma doğru e, iniyor. Aynı zamanda burada göreceğiniz gibi sivri burun ayakkabılar da bizim için iyi değil. Çünkü sivri burun ayakkabılarda da pointimizi kullanamıyor oluyoruz ve yer koreografilerinde ayağımız flex kalmak zorunda kalıyor ki bu çok kötü bir şey. Çünkü ayaklar her zaman Point. Ne ucu çok açık olacak ne de sivri burun olacak ama ayak parmaklarımızı kaplıyor olacak. E, ayakkabıları denerken gerçekten ayağınızın en son gittiği noktaya bakmanız çok önemli. Çünkü tekniklerin çoğu e, ayakkabının ön bölümünde oluyor. Şu bölümde uyguluyoruz bütün teknikleri, dönüşleri. Dolayısıyla ayakkabıları deneyin ve içerisinde biraz hareket edin ve ondan sonra alın. Beşinci dikkat etmeniz gereken şey kalın ve kauçuk tabanlı topuklu ayakkabıları tercih etmememiz gerekiyor. No chunky heels. Kalın ve kauçuk taban hem hantaldır dans ederken hem de kauçuk taban yere yapışır. Yere yapışırsa dönüşlerimizin hiçbirini yapamayız ve seri hareket edemeyiz. Dolayısıyla kalın ve kauçuk tabanlı ayakkabıları da kullanmıyoruz. Yeni başlayanlar için HighHeelsDance dersini ilk defa alacaklar için seçeceğiniz ayakkabıda dikkat etmeniz gereken şeyler. Boyu kısa olacak, topuğu kalın olacak ama çok fazla kalın ve hantal da olmaması gerekiyor. Orta kalınlıkta. Bilek desteği olacak. Çok önemli sağlığımız ve tekniği doğru almamız için. Tabanı kauçuk ve kalın olmayacak. Önü çok açık veya sivri burun olmayacak. Bunun gibi cevabını merak ettiğiniz sorular varsa bana Instagram'dan bu sorularınızı ulaştırın. Elimden geldiğince size cevapları verebilecek videoları sizin için hazırlamaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.